Herkese merhabalar arkadaşlar. Efsane bölüm, otuz yedinci bölüm. Nami Luffy sahnesinin olduğu efsane o bölüm geldi çattı sonunda ve Acun'la beraber otuz yedinci bölümü izliyoruz. iki kırk ikiden başlatıyoruz. Acun, hazır mısın kardeşim?
Hazırım bebeğim.
Kardeşim
Başlat dediğin an başlatacağım.
başlat diyorum, başlat.
Tamam. Şimdi bu bölüm Arlong'la ilgili kısım bitiyor mu şimdi?
Yok kanka, bitmiyor ama bayağı bir şey olacak bu bölüm. Bayağı güzel bir bölüm.
otuz sekizde mi savaşıyorlar? Ne zaman ya? Hadi Luffy san.
Kardeşim bu bölüm bak ilk yarısı biraz sıkabilir seni ama ikinci yarısı o kadar böyle oha olacaksın ki diyeceksin vay anasını diyeceksin. Tutulmamış sözün sonu. Luffy baş kaldırıyor. Bak bölümün adına bak. Luffy baş kaldırıyor. Kardeşim Mugiwara Luffy, Mugiwara no Luffy diyeceksiniz ulan.
Luffy Reis.
Kardeşim Luffy, Luffy atara kalkacak bak. Luffy hikayeyi de dinlemedi bak. Dikkatini çekerim.
Bekliyoruz. Gülüşüne bak, tilt oldum ben buna ya.
Ya bu herifin gülüşü var ya.
Denizciler hükümetin adamı değil mi?
Evet kardeşim. Denizcilerden nefret ediyorsun değil mi?
Abi korsanlar daha şerefli ya.
<laughs> Korsanlar daha şerefli hakikaten ya.
Yani iki tarafta şerefsiz de korsanlardan da bir iki tane çıkıyor adam en azından.
Yani değil mi?
Denizcilerden çıkan adam göremedim henüz.
Hayda. Bak. O kadar haklı ki buradan ama. Aha.
Yine o gülüş.
Şerefsizliğinizin altında kalacaksınız denizciler. Nami'ye yaptığınız adilik karşılıksız kalmayacak. Pislik denizciler.
Nami Reis. Luffy neredesin?
Luffy! Şimdi bir bak bak bak. Denizcilerin tavra bak. Allah sizi ne yapmasın lan şerefsizler. Allah sizi ne yapmasın adi herifler.
Bir de yerini de biliyorlar. Farkında mısın?
Evet.
Çünkü adi Arlong, şerefsiz Arlong, Nami tayfasından ayrılmasın diye parasını denizcilere teslim ediyor. Yarı yarıya kırışacaklar denizcilerle. Anlaşma öyle. Adi Arlong. Şerefsiz Arlong. Bak bak cümleye bak. Küçük köylüler diyor bak bak. Nasıl küçümsüyor insanları.
Reis.
Hep biliyordum Nami. Aga be. Aga be.
Aga be. Aga be. Aga be.
Bak nasıl ne diyor Gensan.
Ulan Sanji. Kıza aşığım dedin. Hele bir koruma.
Kardeşim Arlong çok güçlüymüş bu arada. Haberin olsun.
Ya bir tane bazukaya bakıyor ya.
Hayda. Gomu Gomu no bazukaya mı bakıyor kanka?
Gomu gomu no bazukayla.
<laughs>
Gomu gomu no. Nerede yemeğim ya? Açım hadi.
Pistol punch. <laughs> Bak ya bu bura, bur, buralar biraz yavaş akıyor bak.
Pistol.
Bu konuda sana katılıyorum. Buralar biraz yavaş akıyor ama bölüm çok iyi. Siz denizciler güvenilmez. Bak Nojiko geldi bak bak.
Bak doğru diyor.
O kadar haklı ki isyanında. Arlong'un hedefim. Bak bak on, bundan şüpheliyim diyor. Çünkü beni Arlong yolladı diyor. Bak bak ona getiriyor bak bak. yüz milyon beli olduğunu da biliyor bak, miktarını da biliyor.
Hmm.
İçimde bir his var diyor. Adi herife bak ya. Bu kadar adilik görmedim ya. Bak.
Ulan Luffy neredesin? Yine mi yönünü kaybettin?
Yok oğlum o Zoro yönünü kaybeden. <laughs> Kanka Zoro sürekli kayboluyor, haberin olsun. Seni buraya Arlong mu gönderdi diyor bak. Günaydın Nami yani sen de akıllı geçiniyorsun kızım ya. Bak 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 adi pisliğe bak. Bir de kedi gibi de bıyıkları var. Kedi dediğim biraz tatlı olur. Bunda insanlık yok. Nami insanlıktan çıktı bak. Bak buldular hazineyi.
Nami kana bulanmış para. Aga be.
Çi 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 çi.
Bunların otuzda biri benim mi? Demek ki gerisini Arlong'a veriyor. Tabancasını çıkardı. Ateş mi edecekti lan? Hiç hatırlamıyorum buraya. Nojiko mu vuruluyordu acaba? Nojiko vuruldu. Nojiko vuruldu Acun!
Ulan hangi kızı beğendiysen vuruyorsunuz şerefsizler. Ulan ulan denizciler, artık ben de korsanım ya.
Nojiko vuruldu Acun! Kardeşim artık sen de mi korsansın? Açılalım bu denizlere kardeşim ya.
Artık biz de. Vay arkadaş ya.
<laughs> Luffy bak hala.
Ulan Luffy.
Fırıldağı düşünüyor hala.
Lan oğlum olayı çözsene artık lan.
Kardeşim Luffy, Luffy çözecek, çok zeki çocuk ya. İyi bir hareket düşündüm diyor. Bak bak. Allah aşkına Luffy. Doktor doktor. Bak doktor geldi. Luffy de gülüyor. Luffy ya. <laughs> Luffy. Arlong sözünü tutmak niyetinde değil diyorlar. Bak bak bak. Galeyana geliyorlar. Bak halk galeyana geliyor kardeşim. Bu halkın önü önüne kimse çıkamaz.
Bu halka bir bu halkın bir lidere ihtiyacı var.
Luffy de gelmiş, sorun nedir diyor. <laughs> Ulan Luffy ya. Hala burada mısın dayı? <laughs> Kovuyor Luffy hala. Nami koşuyor gidiyor bak bak. Arlong diye bağırarak gidiyor. Şerefsiz Arlong. Hani para olunca sözünü tutma, tutmamak yerine ölmeyi tercih ederdin? Adi Arlong. <laughs> Onun nesi var diyor Luffy'de.
Nasıl bir gevşeksin ya.
Luffy, Luffy gevşekliğin kitabını yazmamış mı kardeşim?
Yazmış yazmış.
Bayılıyorum bu çocuğa ya. Bak kapısına dayandı Arlong'un. Bak Arlong'un adamları da tipi tipi yani. Ölü, ödüllü harita ölçücüm diyor bak. Nami'nin bakışa bak.
Tam olarak ne zaman sözümü bozdum diyor. Bak bak. Ulan adi Arlong. Gülüşe bak şerefsiz. Bak adi Arlong, şerefsiz Arlong. Sadece yüz milyon beli toplayabilirsin diyor yeniden bak. Kaçarsan herkesi öldürürüm diyor. Acun!
Ben çözüm belli. <clears throat> Çözümümüz Luffy.
Harbi mi?
Luffy abimiz çözecek her şeyi.
Diyorsun. Bakalım. Nasıl çözecek?
Ama diğerlerinin göz, gücü yetmez herhalde.
Hı hı. Ne?
Hay sizin.
Kalıbınıza değil mi? Küçücük kıza güçleri yetiyor. <laughs> Tüm dünyanın haritasını çizdiği zaman onu bırakacağım diyor. Bak şerefsize bak. Adi Arlong. Adi Arlong. Şerefsiz Arlong. Tamam. Hadi bir an önce Luffy ile buluşalım diyor. Usopp'a bak. Sanji ne yapıyorsun diyor bak. Bu mutluluğu bağrıma mı basıyorum? Nasıl yani Sanji? Nami sen çok acı çekti herkesten fazla.
Bu Sanji de Polat Alemdar gibi durmadan.
Sigarayı. <laughs> Değil mi?
Hmm.
Aynen. Bundan iyi bir şey var mı mı? Nasıl yani? Bunun nesi? Aşk aşçısı. Hadi bakalım. Güzel biri için dövüşmenin nesi yanlış? Bak Acun bak bu sen, senin kalemin bak bu söz laflar tam senin kalemin olan laflar bak.
Aynen. <clears throat> Hadi Zoro be. Hadi reis ya.
Çekişmeyi bırakın. Bak bak Zoro'ya bak. Bak hadi gidelim diyor. Kardeşim dananın kuyruğunun koptuğu sahne geliyor. Bak. Millet gaza geliyor bak bak nasıl gaza geliyorlar bak. Biz artık Nami için dövüşmeye gidiyoruz diyorlar.
Bak Nami de diyor ki ölmeyin diyor. Ben yine çalarım diyor. Bak kıza bak ya.
Tırpanlarla yürüyorlar.
<laughs> Kardeşim çiftçiler ne yapsınlar? Çiftçi adamın silahı tırpanıdır. Orağıdır. Yaşamak için bir amacımız yok mu?
<clears throat> İyileşti mi o kız, vurdular ayakta?
Aga be. Kanka sıyırmış kurşun. Bak sargılı, omzu sargılı ama.
Hmm.
Aga be. Aga be. Galeyana geliyorlar bak. Nami geliyor, durun diyor. Kurtaracağım sizi, gitmeyin diyor. Güle güle geliyor bak. Mutsuzluğunu içine atıyor. Yeniden deneyeceğim diyor. Bekleyin diyor. Parayı tekrar toplayacağım diyor. Bak şimdi.
<clears throat>
Her şeyi hatırlıyor.
Aga be.
Gel sana bak. Bu kadarı yeter. Ekrana boş boş bakmaktan başka bir şey yapamıyorum şu anda gerçekten. İyi mücadele ettin bak. Gensan. Şimdi bu köyü terk et. Hepiniz senin, hepsi senin için ölüme gideceğiz diyor bak. Nami'ye bak. Ölmeyin diyor. Ölmeyin diyor. Ölmeyin, ben ölürüm sizin için diyor.
Yak yak yak.
Kardeşim. Kardeşim bu işin sonu böyle bitmez ama. Bu iş böyle gitmez. Bu devran böyle devam etmez. Zulüm arşa ulaştıysa artık zulüm arşa ulaştıysa oraya o zulmü dindirecek bir birisi gider.
Devran döner. Luffy gelir.
Bir Luffy gelir. Zalimin zulmü varsa sevenin Allah'ı var.
Hı.
Arlong gülüyor bak. Nami sinir krizine giriyor bak. Bu sahne. Oh.
Arlong, Arlong diye bağırıyor bak. Bak dövmeyi sökmeye çalışıyor Arlong'un dövmesini. Luffy de orada. Tutuyor bıçağı.
Reis işte bu be.
Reis! Reis! Bak Nami ne diyor bak. Ne istiyorsun diyor. Hiçbir şey bilmiyorsun diyor. Hiçbir şey bilmiyor gerçekten. Ne oldu bilmiyorsun diyor. Luffy de diyor ki bilmiyorum. Hala gevşek. Bu seni ilgilendirmez diyor. Defol git diyor. Git diyor. Git diyor. Üstüne toprak atıyor.
<clears throat>
Of. Çok çok üzücü sahne ya. Bak. Luffy.
Luffy gitti herhalde. Yo.
Bak kanka bak. Luffy. Taskete. Luffy'ye bak. Bak. Çıkarıyor şapkayı. Reis be.
<chuckles>
Kardeşim Luffy işte bu ya. İşte bu, elbette yardım edeceğim diyor.
Reis, reis. <laughs>
Hazineme dokunma, şapkam o benim hazinem bak. Şapkayı takıyor kıza bak. Hadi gidelim diyor bak bak. Kardeşim Polat Alemdar'ın altı babayı indirdiği geceden sonraki en kral.
O! <chuckles> Memati ile Abdülhey de gelmiş, tamam. <chuckles>
<laughs> Lan acın ya. Bak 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 burası da çok iyi. Bak bak boş topçulara bak.
Hımm.
<laughs> Dayak yemişler Arlong'un tayfasından. Arlong'u yenmeye çalıştık. Buraya geldik. Ama kolayca kaybettik. Çünkü güçsüzler. Üzgünüm ama sizin için yoldan çekilmiyoruz. Bak. Onların gelmesini bekliyoruz diyor bak. Onlar mı? Onlar kim? Hayatını bunun üzerine bahse koy. Onlar kesinlikle gelecek diyorlar ya. As bayrakları kardeşim.
Geldi.
Sağda da Usopp var anasını satayım ya.
Geldi.
Usopp'un tipi de çok komik ya.
Oğlum Usopp'un hiçbir yeteneği yok ya.
Kanka Usopp çok yetenekli birisi ama dövüş yeteneği yok. Her şeyi beceriyor. Usopp'un elinden her şey geliyor.
Bir de şeyi çok iyi. Atıcılığı çok iyi.
Hmm.
Bakalım hala güçsüz Usopp ha. Onlar. Onlar mı? Ne olmuş onlara? Bak bak bak. Eğer onlar Arlong'a karşı duramazsa umut kalmamış demektir. Sadece bu ada için değil, tüm Doğu Mavi için diyor. Bak. Geleceği değiştirmek için gelenlerin yüzlerini unutmayın diyor. Bak bak. Bu sahneye bayılıyorum ya.
Reis hadi lan yükseldim lan.
Luffy'nin Luffy'nin Arlong Arlong Park'a girişine bak şimdi bak. Bak şimdi nasıl girecek bak şimdi.
Gomu gomu no gir lan.
Kanka <laughs> ağzında yemek varken. Bak bak. Bak bak. Kardeşim kapıdan girmiyor. Kapıyı kırıyor. Bak cümleye bak.
Siktir git de lan.
Ne diyor Arlong? Hanginiz Arlong ulan? Ya işte böyle. No.
İşte bu be. On otuz sekiz izlenir.
İzlenir mi otuz sekiz? Ben yemeği de yiyeceğim ama. İzlenir. İzlenir.